Her yörenin kendine has bir tarhana lezzeti var. Peki Uşak'ın tarhanasını lezzetli kılan nedir? Uşaklara sorduk, izliyoruz. Uşak tarhanası neden bu kadar meşhur ve lezzetli?
Gelenek ve görenek bence. Tamamen gelenek olması, eee, eski atalarımızdan gelmiş olması, eee, köy asıllı olmamız açıkçası. Hani ben buradaki herhangi bir mağazadan tarhana aldığımda memnun kaldığımı söyleyemem açıkçası. Eee, köylerimizde annelerimizin, anneannelerimizin tamamen el lezzeti, tamamen yaşanmışlıkları. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde.
Uşak tarhana lezzetini yapan nedir? Ee, uşağın yoğurdu, e, baharatları, e, bunu güzel el emeklerinden, e, yani Uşak'tan annelerden kalma bir e, bizim şeyimiz yani. E, başka e, tabii ki kendimiz de dahi yapıyoruz. E, yani baharatlarıyla, yoğurduyla, e, biberiyle yoğrulur, kurutulur, çuvallanır. Ondan sonra da hep e, işleme konulur. Yani ben bu kadar biliyorum yani Uşak'ın meşhur olduğunu biliyorum. Tabii ki annelerimiz, e, bacılarımız, e, hanımlarımız e, elinden geldiği kadar e, kendi elleriyle yapmak istiyorlar yani tabii ki.
Şey biberi. Sivaslı biberi diyeyim artık. <laughs> Teşekkür ederim, hadi iyi günler.
Ben de
Acı biberdir. Acı biberdir ve e, koyun yoğurduna, sütüyle, yoğurduna yapacaksın. Koyun yoğurduna yaptığın zaman çok güzel olur.
Uşak tarhanasını bu kadar lezzetli yapan nedir?
Benim anam. Başka tarhana yap bilmem.
Neden lezzetli peki?
Çünkü annelerin yaptığı kendi annelerinden öğrenmesi, yani herkesin damak da değiş, tadı başka. Yani ben de annemin yaptığı tarhanayı da alıyorum tarhana babadan, oradan buradan bulmadım, hayatta da şey yapmam.
İçindeki malzemeler lezzetini etkiliyor.
E, tabii, tabii, tabii olabilir işte diyorum ya. Onlar ta, tahta teknede karıyorlardı annemgil onu. Tamam mı? Bekletiyorlardı. Ondan sonra sofra bezinin üstünde şey yapıp atıp ondan sonra ovuyorlardı. Yani yapılma şekli de ayrı. Buradakiler yapıyorlar otomatik. Her şey makine. Atıyor içine, eziyor, çıkarıyor, al sat, bitti. Yani başka diyecek yok.
Bizim tarhana burada mesela soğanını, pardon soğan demişim, e, biberini, şeyini, domatesini falan katıyorlar hepsini. Onun için meşhur. Daha değişik şeyler katıyorlar ama benim bazı şeyler aklımda yok.